Aşağıda KLMN dik yamuğu verilmiştir. KN uzunluğu 13 cm, KL uzunluğu 10 cm ve LM uzunluğu da 7 cm olarak verilmiş. Buna göre KLMN dik yamuğunun alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Şimdi dik yamuğun alanını hesaplayacağız. Alanı hesaplamak için de tabii ki yüksekliğe ihtiyacımız var. 13 artı 7 bölü 2 çarpı h bize yamuğun alanını verecektir. Buradaki h yüksekliğini bulmak için de L noktasından KN kenarına bir dikme indirdiğimiz zaman 7 cm ve 6 cm olarak ayıracaktır. Burada bir özel üçgen görüyoruz. Yani 90 derecenin karşısı 10 cm ise 6, 8, 10 üçgeni aklımıza geliyor. Dik kenarlardan bir tanesi 6 ise diğeri de 8 cm olacaktır. Yani yüksekliği de biz 8 cm olarak bulmuş olduk. Şimdi h yerine de 8 yazdığımız zaman 13 ile 7'yi topladığımızda 20, 20'yi 2'ye böldüğümüzde 10, 10 ile da 8'i çarptığımızda yamuğun alanını 80 santimetre kare olarak bulmuş oluyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.